Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Among Us videosu çekiyorum. Bir yer oynayacağım, çok oynayamayacağım. Atıp duruyorlar işte böyle ya. Gıcık oluyorum atınca. <clears throat> Bukkam lütfen atma. Lütfen. Teşekkürler Bukkam. Açıyoruz. Açıyoruz. iki, bir, sıfır. iki. Abi ya son saniyede girmeyi nasıl beceriyorlar? Başladık. Bakalım impostor çıkacak mıydık? Arkadaşlar impostor çıkmanın imkanı yüzde beş altı gibi bir şey düşünüyorum. Eh, eh, ben biliyorum. İmpostor. Şu an impostor çıkanlar çok mutlu ya. Aynı benim taklidimi uyguluyorlar. Ne çabuk açtılar. Yavaş yavaş, dakika bir gol bir. Vo diyeceğim. Ne oldu diyeceğim. Ver. Ne oluyor? Ya kesin herkes şimdi bana verecek. Kesin ya. Yalnız şu beyazdan şüpheliyim. Self report yapmış olabilir. Self report yaptığını düşünüp ona verdim. Çünkü daha şüphelenmiyor kimseden. Reportluyor. Verdim abi. Bir şey diyemem. Belki impostor o değildir. Aha, haydi elveda. Self reportçu görüşürüz. Aa. Ama bayağı bir belli ediyordu da değilmiş. Bayağı şüphelendirdi. Her kimse elektriği kapatmayı aynı benim gibi çok merak sarmış.
Ya abi olmaz ya. At two. Abi bir kişi ölmüştü, biri de oyundan çıkmış. Bakalım. Ay elektrikte mi? Elektrik yazdım da büyük ihtimalle yine ben self reportçular diye düşünüyorum. Kesin demiyorum. Atstu. Kick. Kestim onu. He. Aa süre bitiyor. Atstu. Atstu. Adam bilmiyormuş da oyuna bayağı bir para yatırmış. Oyuna yatırmasını hiç beğenmiyorum ya. Ya dört kişi. O dört kişi de Atsu'ya verse belki de kazanmıştık. Belki de bir kişi impostor gitmişti. Aa. Ya bak, bir görev yaptırtmazlar ki bana. Elektrik kapalı kalsa da ben memnunum ya. Öleceğim, ölü ölü öleceğim. Bu görev beni çok gıcık ediyor ya. Dur, o beyaz çıktı buradan. Ha, kimse yok. Bir an öyle biri görürsem hemen ondan. Of. Görev bırakmıyorsunuz ki yapayım. Sonra da görev yapın, görev yapın. Bırakın yapayım görevimi. Şeyin olabileceğini düşünüyorum. Z M D Z M D E Z M D E. Arkadaşlar diyorsunuz, belki diyorsunuzdur cumartesi günü o kadar heyecanlı bir şey çekiyorsun, şimdi bunu ne yapayım? Yani onun devamını çek. Şansa bir kere öyle oldu. Daha olur mu bilmiyorum. İnanın diye düş. İnanın derim, başka da bir şey diyemem. İnanın. Düştü telefon. Gerçekten kapının önüne bir koydu.
Ben zorlayamam ki sizi de. İnanın, ha inanın de diyemem. Tidi Sofa. Yollarım ki ben seni Tidi Sofa. Neredesin? Tabletin ya da telefonun şarjı bayağı bir varmış. Şurada gözüküyor. yetmiş seksen gibi bir şey. Buradaki süreyi çok uzun yapmış ya. Canım sıkıldı. Vereyim Tidi Sofa sana. Gör, gör gününü Tidi Sofa. Abi impostor canı sıkılır böyle ya ikide bir. Düşündüğüm Tidi Sofa ile Atstu. Benden kim şüpheleniyor? Şey diyemem. Ne? Herhalde bir çocuk da impostorlarla konuşuyor. Öyle olmuştur diye düşünüyorum. Bence. Kesin bir karar yok. Şu görevler var ya, bıktırdılar beni ya. Öleceğiz de hadi sonumuz hayrola. Siz buldunuz mu arkadaşlar, yazın. Şunu doldurup koşacağım oraya. Koş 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 koş. Ya Z M D. Ya. Nasıl? Ya. Ya anlamıştım ya. Z M D'nin olduğunu biliyordum. Z M D ile Doom Pip miydi? Atstu muydu? Neydi işte, ne bileyim. Onlardan biri ya. Sizce impostor kim dedim? Öldüm ya. Biraz da hayalet olarak oynarız. Vay be Z M D. Ama üstünde gram bir şüphe yapmamıştı arkadaşlar. Z M D. Sıfır şüphe.
Aa, ondan da korkuyordum arkadaşlar. Ka o turuncudan ya. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Bu video biraz kısa oldu. Aa, yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.